Gel.
Ay uyandırdım ben sizi. Çok özür dilerim. Çıktım.
Sorun değil, sorun değil. Gel. <clears throat> Ah, kalkacaktım zaten. Gel.
Şey ben hazırım demeye geldim. Sizinle çalışmaya hazırım. İkna ettim babamı. Hiçbir yere gitmiyoruz, burada kalıyoruz.
Hmm. Güzel. Hmm. Tamam. O zaman sen buradan başlayabilirsin.
Ya tamam.
Hı. Ee, şurada ajanstan gelen dosyaları al, çalışma odasına götür. Evet. Hı. Um, dosyaları boş ver. Önce küveti hazırla. Ilık olsun ama çok da soğuk olmasın. İçine biraz deniz tuzu at. Tamam mı? Deniz tuzu ne biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum. T- tamam, ajanstan gelen dosyaları çalışma, onu boş verdim. Küveti hazırlıyorum. Ilık oluyor, çok soğuk olmuyor. İçine deniz tuzu atıyorum. Peki ben atölyeye sizinle mi geleceğim, kendim mi gideceğim? Çünkü kendim de gidebilirim yani.
Atölye bugün benim programımda yok.
Ha siz hiç gelmeyeceksiniz. Tamam. Tamam, o zaman ben şoförün adresi alayım, gideyim ben kendim. Giderim kendim.
Senin atölyeyle bir alakan yok ki. Sen bana burada yardımcı olacaksın. Tabii Cihan'ı ihmal etmeden. Cihan senden bir şey istediğinde önceliğin her zaman o olacak. Diğer detayları Halide ile görüşebilirsin. Aylan'ı falan. Söyle ona, sen artık benim özel hizmetlimsin. Hayırlı olsun. Evet, artık kahvemi alabilirim Gülru.
Hayırlı olsun Gülru Hanım. Caymışsınız gitmekten. Küstüm.
Hey Allah'ım ya Rabbim, bugün de de olacak iş mi?
Rahmetlinin haftasına parti veriyor kadın. Ne baba sevgisiymiş.
Vallahi ablacığım sosyetede her şey hızlı. Yası da öyle.
Aa, Gülru?
Abla?
Gülru! Gülru!
Abla aç.
Açsana Gülru.
Ne oldu abla?
Bak korkutuyorsun.
Abla merak ettik seni.
Gülru, ne olur aç. Ne olur ablam açsana kapıyı.
Abla ne olur ya.
Bak korkuyoruz burada.
Ne olur abla.
Gülru, Gülru bak iyi misin?
Bir şeyin var mı abla?
Gülru.
Abla aç kapıyı, ne oldu?
Kızım bu ne inat? Açsana şu kapıyı.
Abla aç işte ya, konuşalım bir.
Gülru! Bak vallahi sinirli.
Kızlar. Ne oluyor?
Ya baba ne bileyim ben, bir hışım geldi. Kendini banyoya kapattı, çıkmıyor.
Gülru, kızım aç şu kapıyı. Gülru açsana kızım şu kapıyı. Ne oldu kızım? Sen niye gitmedin işe?
Baba benim işim köşkte.
E çizim burada mı yapacaksın? Peki atölye ne olacak?
Çizim yapmayacağım. Atölye de yok. Gülfem Hanım benden özel hizmetlisi olmamı istedi.
Hizmetçisi yani.
Kabul ettim.
N- nasıl yani? Sen... Gülru. Sen üniversite mezunusun. Sen o hanımefendinin diplomalı hizmetçisi olacaksın, öyle mi?
Ben kendimi ispat edene kadar ne olmam gerekiyorsa o olacağım.